Sözü seni geri alacağım.
Tamam, hiç sıkıntı yok.
Tamam hadi kapat. Hadi kapat. Kapat hadi.
Dur P K bitsin kapatayım.
Hadi. La ne P K bitsin, kapat kapat. P K'yı bekleme. Kapat, ben yine seninle P K atacağım hadi.
Yok P K P, P K bitsin kapatırım. Ama ama yani
Oğlum. Hadi.
tamam dur P K bitsin bir. Gelini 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 Antep gelini. Vay be. Numara iste nerede yazacaksın şimdi bana?
Kanka yayını kapatmayacaksın tamam mı? Ben kapat demeyene kadar tamam mı?
Tamam.
Tamam. Kapatmayacaksın. Sen hemen kapat şimdi yayını, bana hemen numaranı at, konum at.
Numara atacağım sana.
He numaranı atacağım.
Yani ilk önce at, ben sana atarım.
Oğlum numaranı ne yapacağım ben senin konum atman için?
Ya sen sen numaranı gönder. Ben sana yazarım.
Kankacım canım benim, konum atacaksın.
Tamam.
Fake numaradan at gerekirse. Konum at yeter ki.
Tamam. Hiç sıkıntı yok.
Tamam hadi bekliyorum. Hadi kapat.
Sen kapat yayını çık, ben gel geliyorum şimdi.
Ben niye yayınımı kapatıyorum kardeşim?
E ben niye kapatıyorum yayını?
Sen bana konum atacaksın.
Tamam sen sen bana numaranı atacaksın ki ben sana konum atacağım.
Tamam ben buradan da atarım. Ben kapatmadan da atarım sana numaramı.
Çık. Tamam. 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 Kapatıyorum yayını.
Kapat.
Arkadaşlar iki dakikaya burada.
Kapat at, konum at gel.
Tamam. Aha.
Bakın şimdi nasıl sakat ettiriyorum bunu. Bakın şimdi bir gencin hayatını nasıl kaydırıyorum izleyin. <laughs> Bak şimdi yayında dövdüreceğim bunu. Bunu yayında dövdüreceğim bak şimdi. Numarasını atsın, bunu yayında dövdüreceğim. <laughs> Bak şimdi nasıl abi çektireceğim buna, iyi izleyin. Abi çektirmezsem ben adayım. İzleyin buna nasıl abi çektireceğim. <laughs> Serdar öyle vurma Serdar. Bak şimdi. Vallahi abi çektireceğim. Abi çektirmezsem adam değilim. O bana o konumu atsın, ben de bugün ona abi çektirmezsem TikTok'u bırakırım. <laughs> Vallahi. Atletli genç ya seni.